Fransa'nın küçük bir köyünde, yeşil tepeler arasında yer alan huzurlu bir köyde birkaç aydır yerel halkı meraklandıran garip bir fenomen var. Her akşam ister yağmur yağsın, ister rüzgar essin ya da ay mezarlığı hayaletimsi bir ışıkla aydınlatsın, büyük bir Labrador cinsi köpek olan Roco her zaman aynı yere gider. Mezarlıkların geri kalanından izole, sade bir mezarın önünde durur. Orada sakin bir şekilde oturur ve soğuk taşı izleyen herkesin dikkatini çekecek bir yoğunlukla gözler. Bazen derin derin inlemeler çıkarır, sanki görünmeyen bir ruhla konuşuyormuş gibi ya da sessiz bir çağrıya yanıt veriyormuş gibi. Başlangıçta köylüler buna duygusal, neredeyse dokunaklı bir şekilde bakarlar. Köpek sadece yas tutuyor, eski sahibine sadık bir hayvan ona saygı gösteriyor gibi düşünürler. Ancak zamanla bu her gün tekrarlanan sessiz rutin meraklarını uyandırmaya başlar. Neden Roco her gün aynı mezara, mezarlığın bu izole köşesine geri dönüyor? Bu mezar kime ait? Ve en önemlisi, neden bu kadar kararlı ve sadık bir şekilde bekliyor? Sanki yerin derinliklerine gömülü bir sırrı koruyormuş gibi. Diğerlerinden daha fazla meraklanan bir adam bu gizemi çözmeye karar verir. Yeni bir polis olan Martin, bu hikayenin sadece bir köpeğin alışkanlığından çok daha derin bir şey sakladığını hisseder. Sadece yas tutma ya da sadakat değil, belki de uzun zamandır saklanan bir sırrın olduğunu sezer, bir sır ki köpek her ne pahasına olursa olsun korumaya kararlıdır. Ertesi gün Martin, köpeği takip etmeye karar verir. Her akşam Rocco'yu gözlemler, her zaman aynı yolu takip ettiğini fark eder. Köpek aynı kıvrımlı sokaklardan geçer, eski evlerin yanından, taş bir köprünün üzerinden geçer ve mezarlığa varır. Her gece belirli noktalarda durur, toprağı koklar, sanki zamanla silinmiş bir hatıra ya da varlık arıyormuş gibi. Köpeğin hareketleri rastgele değildir. Hareketinde bir mantık vardır, eksiksiz bir şekilde yerine getirdiği bir ritüel. Bir gece Martin çok garip bir şey fark eder. Yolda Roco, köyün kenarında terk edilmiş eski bir taş evin önünde her zamankinden biraz daha uzun süre durur. Ev harabe halindedir, pencereler kırılmıştır ve yabani üzümler cepheyi sarmıştır. Ama bu mekanın korkutucu görünümüne rağmen köpek, sanki bir şey ya da birini bekliyormuş gibi kapıyı korkutucu bir şekilde gözler. Martin bu evin eski sahibinin bu gizemli mezar ile bağlantılı olabileceğini düşünür. Sırtında bir ürperti hissetse de bu sezgisinin araştırmasını kaçırmamasına karar verir. Notlar alır ve bu evi daha sonra incelemek için geri dönmeye karar verir. Günler geçer ve Martin araştırmasına devam ettikçe köpekle arasında garip bir bağ oluşur.
Roco, başlangıçta uzak ve temkinli olsa da artık Martin'e karşı o kadar da kuşkucu değildir. Aksine artık neredeyse onu günlük ritüellerine katılmaya davet eder gibi görünür. Bu doğan arkadaşlık giderek güçlenir ve her akşam Martin mezarlığa biraz daha erken gelir. Köpeği bekler, her hareketini izler, belki de şimdiye kadar gözden kaçırmış olabileceği ipuçlarını araştırır. Bir akşam yoğun bir yağmurdan sonra Martin cesur bir karar verir. Rüzgar güçlü eserken taş mezar taşlarının arasında bir garip enerji vardır. Sessizce Roco'nun sadık bir şekilde koruduğu mezara yaklaşır. Köpek her zaman olduğu gibi sessizdir, Martin'in yaklaşmasına izin verir. Martin elini soğuk taşın üzerine koyar ve bir garip duygu içine girer. Parmaklarının altındaki bir şey hisseder. Neredeyse fark edilmeyecek kadar ince bir çöküntü, sanki bir şey toprağın yüzeyinin altına gömülmüş gibi. Martin'in kalbi hızla atmaya başlar. Bu bir harekete geçiş çağrısı gibi bir şeyin daha derinlemesine araştırılması gerektiğini gösteren bir işarettir. Ertesi gün bir el feneri ve eldivenlerle Martin mezarlığa geri döner. Bu araştırmasını sonuna kadar sürdürmesi gerektiğini bilir. Roco'nun en çok kokladığı yere gelerek dikkatlice kazmaya başlar. Toprak nemli ve sıkıdır ancak Martin kararlıdır. Birkaç dakika sonra parmakları metal bir şeye çarpar. Toprağı dikkatlice açar ve paslanmış eski bir kutu keşfeder. Heyecanla titreyerek kutuyu açar. İçinde yılların sararttığı eski bir defter yatmaktadır. Martin sayfalarını karıştırmaya başlar ve okudukça kendisini derinden sarsan bir gerçek ortaya çıkar. Bu, yalnızlık ve acı içinde bir hayat yaşamış bir adamın günlükleridir. Bir zamanlar saygı duyulan bu adam, işlemediği bir suçtan dolayı haksız yere suçlanmıştı. Köydeki güçlü figürlerin düzenlediği bir komplo, onu sürgüne, yalnızlığa zorlamış ve sonunda erken yaşta adaletsizlik ve utançla ölmüş. Bu sırrı güvendiği tek kişiye, Roco'ya emanet etmişti. Köpek sadece yas tutmuyordu. Hayır, o, sahibinin masumiyetinin son tanığıydı. Roco, sahibine sadık kalarak bir gün birinin gerçeği keşfedeceğini bekliyordu. O kişi de Martin'di. Roco, anlam yüklü bakışları, sessizlikleri ve hareketleriyle sahibini nihayet unutulmuşluktan kurtarabilecek kişiyi seçmişti. Martin keşfettiği şeyden derinden sarsılmıştır. Görevinin basit bir gizemi çözmekten çok daha önemli olduğunu fark eder. Adaleti yeniden tesis etmeli ve bu adamın onurunu kurtarmalıdır. Fakat gerçeği açıklamak köyün hassas dengesini alt üst edebilir ve bazılarının sonsuza kadar kaybolmasını istedikleri sırları ortaya çıkarabilir.
Günler geçer ve Martin ne yapması gerektiğine karar veremez. Gerçeği ortaya çıkarmalıdır. Ancak sonuçlardan korkar. Keşfettiğini açıklamak, köy halkının kendi tarihlerine bakış açısını sonsuza kadar değiştirebilir. Ancak her Roco'nun bakışı, her sessiz inlemesi ona bu görevi neden üstlendiğini hatırlatır. Geri adım atma hakkı yoktur. Gerçeği açığa çıkarmalıdır. Sadece haksız yere suçlanan adamın ruhu için değil, aynı zamanda Roco'nun yıllarca süren bekleyişinin ardından nihayet huzur bulabilmesi için.